Hayatı dolu dolu ve iş huzuruyla yaşamak istiyorsanız, tutkunuzu ve hayat amacınızı nasıl bulacağınızı öğrenmeniz çok önemlidir. Hayat amacınız sizin için bir pusuladır. Size rehberlik edecek bir hayat amacı olmadan hedefleriniz ve eylem planlarınız gerçekleşmeyebilir. Peki hayat amacınızı nasıl keşfedersiniz? her birimizin benzersiz bir hayat amacıyla bu dünyaya geldiğine inanıyorum. Hayat amacımızı belirlemek, kabul etmek ve bunun için harekete geçmek atacağınız en önemli adımdır. Ne yapmak için buradasınız? Bu dünyada nasıl bir fark yaratacaksınız? Ve sizi özel kılan şey nedir? Şimdi bu sorulara biraz vakit ayıralım. Bazılarımız için hayat amacımız ve tutkumuz açık ve nettir. Birçok özel yetenekle doğarız ve sürekli pratik yaparak yeteneklerimizi becerilere dönüştürürüz. Örneğin bazı kişilerin resme, bazı kişilerin müziğe olan ilgisi çocukluktan bellidir ve bu yeteneklerini geliştirirler. Bazı kişilerin neye tutkuyla bağlı olduklarının açık göstergeli olan doğal yetenekleri vardır ve bu yönde ilerlerler. Ancak bazılarımız için bir tutkuyu belirlemek o kadar kolay değildir. Hatta çoğu zaman kendimize hayatımla ilgili ne yapmalıyım diye sormuş olabiliriz. Beni heyecanlandıran şey nedir veya yaşam amacım nedir? Belki yaptığınız şeyden zevk alıyor olabilirsiniz ancak daha derinden baktığınızda yaptığınız şeyden tamamen farklı bir şey hakkında tutkulu olduğunuzu keşfedebilirsiniz. Tutkumuzu ve gerçek hayat amacımızı bulmak için neler yapmalıyız? Yapmayı sevdiğiniz şeyleri keşfedin. Hepimiz keşfetmemiz gereken derin ve anlamlı bir amaç ile doğarız. İstediğiniz hayatı yaratmak için onu ortaya çıkarmalısınız. Kendinize şu soruları sorun: Hayatta amacın nedir? Ne yapmayı seviyorum? Hangi konuda yetenekliyim? hangi konuda bir fark yaratabilirim? Tabii ki yeteneklerimizi geliştirmek için çalışmanız gerekir. En yetenekli sanatçıların bile hala pratik yapması gerekir. Ancak bu keyifle, kolaylıkla ve neşeyle olmalıdır. Size ilham veren şeyler nelerdir? Bunu kendinize sorun. Benimkisi sevgi ve neşe. Örneğin ben seminerlerimde anlattığım konular ve hikayeler ile diğerlerine ilham olmayı seviyorum. Kendi hayatlarında uygulayabilecekleri adımları onlarla paylaşarak onları destekliyorum. Aynı zamanda bu YouTube kanalımda paylaştığım videolar ile izleyenlerin ruhsal farkındalıkların artmasına katkıda bulunuyorum. Diğerlerini dönüştürürken kendim de dönüşüyorum. Tüm bunları sevgiyle ve zevkle yapıyorum. Şimdi birkaç dakikanızı ayırın ve yaşam amacınızla ilgili bir cümle yazın. Örneğin benim yaşam amacım insanların sevgi ve neşeyle dönüşmesine ve en yüksek potansiyellerine ulaşmaları için onlara ilham olmak ve onları desteklemektir. Onların kendi potansiyellerini gerçekleştirmelerine yardımcı olmaktır. Yaşam amacınızı belirledik daha sonra içsel rehberliğinizi izlemeniz en iyisi olacaktır. Kalbiniz size ne söylüyor? İlk önce nereye gitmek ve ne yapmak istediğinize karar verin. Tek yapmanız gereken şey vizyonunuzu netleştirerek nereye gitmek istediğinize karar vermektir. Ardından hedef belirleme ve inceleme yoluyla hedefinize odaklanmalı ve ardından sizi doğru yönde hareket ettirecek eylemleri gerçekleştirmeye başlamalısınız. Hedeflerinizi yaratım meditasyonu uygulayarak incelediğinizde devasa bir güç ortaya çıkar. Kalpten istediğiniz her şey gerçek olur. Bütüne katkı olan bir şey yaptığınızda yaratıcı her zaman sizi destekleyecek ve tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Bir şeyi seçtiğinizde bir niyet ortaya koyarsınız. İmgelediğiniz her şey ve tüm hedefleriniz evrene devasa bir istek gönderir. Siz süreci olumsuz düşünceler, şüpheler ve korkularla sabote etmezseniz ilerlemeye devam ederken sonraki adımlar önünüzde belirmeye devam edecektir. Başka bir deyişle vizyonunuzu netleştirdikten sonra odaklandığınızda ki bunu da meditasyon ile yapabilirsiniz yeni fırsatlar karşınıza çıkmaya devam edecektir. Yaşam amacınız hakkında açık olun. Ne istediğiniz konusunda net olduğunuzda ve zihninizi sürekli olarak ona odakladığınız zaman bunun nasıl olacağı size gösterilecektir zamanlılık yaşayarak birçok fırsat ile karşılaşmanız mümkündür. Sizi en büyük neşeyi getiren şeyler hayat amacınızla uyumludur. Sizi gitmek istediğiniz yere en iyi, en yüce şekilde götürecektir. Hedeflerinizi büyük bir istekle dile getirdiğinizde evrenin size sunduklarından şaşıracaksınız. İşte mucizelerin gerçekleştiği yer burasıdır. Hayatınızda şu anda nerede olduğunuz ve hayatınızda ne yapmak istediğiniz hakkında kendinize dürüst olun ve bunun üzerinde düşünmek için biraz zaman ayırın. Sonra nerede olmak istediğinizi düşünün. Nereye gitmek istediğinizi düşünün. Şu anda harcayabileceğinizden daha fazlasına sahip olsaydınız ve hayatınız mükemmel olsaydı nasıl görünürdü? Ne tür bir işiniz olur ve nerede yaşardınız? Sürekli olarak bu imgelemeyi yaparak oraya ulaşmanıza yardımcı olmak için bilinçaltı zihninize güçlü mesajlar gönderiyor olacaksınız. Bir sonraki adım hedeflerinizi yaşam amacınız ile uyumlu hale getirmektir. Peki bu ne demektir? Yaşam amacınızı belirledikten sonra tüm adımlarınızı onun etrafında düzenleyin. Yaptığınız her şey amacınızın bir ifadesi olmalıdır. Eğer bir hedef hayat amacınıza uyuşmuyorsa o hedefi bırakın. Kendinizi duygusal, fiziksel ve ruhsal olarak beslemek hayat amacınızı gerçekleştirmek için motive olmanızı sağlayacaktır. Diğer bir yandan işinizin veya kariyerinizin size uygun olmadığına dair işaretler varsa bunları da görmezden gelmeyin. Eğer yaptığınız işi severek yapmıyorsanız kalbinizin sesini dinlemenin vakti gelmiş demektir. Şimdi hayat amacıyla ilgili birkaç his yüklemesi yapalım. Hayat amacımın ne olduğunu biliyorum. Hayat amacımı gerçekleştirmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bu dünyada nasıl bir fark yaratacağımı biliyorum. Bu dünyada bir fark yaratmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bu sefer başarabileceğimi biliyorum. Hayat amacımı gerçekleştirmek için ihtiyacım olan her şeye sahip. Sahibim. Hayat amacımın doğrultusunda ilerlerken Yaradan beni her zaman destekler. Evet diyenlere yükleyelim. Teşekkürler. Oldu oldu oldu. Görüşmek üzere.